Oo Çağatay, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır abi? Mekan değiştirmişsin.
Tedbiri mekanda ferahlık vardır derler. Ben bu çatal bıçak setine dayanamıyorum artık. Bu olaydan sonra ben de böyle takılır oldum. Aferin Çağatay. Bizim çocukları bayağı iyi benzetmişsin ya. Bir süre pipetle besleneceklermiş. Hastanelik olmuşlar. Senin de elinin ayarı hiç yokmuş koçum ya. Ee nasıl? İşe yaradı mı bari ha?
Kenan Bey. Adamları ben dövmedim.
Ne demek şimdi bu ya? Kim dövdü?
Ben tam dövecektim. Araya biri girdi.
Ne demek şimdi bu ya?
O dövdü abi işte.
Ulan Çağatay, bak biz sana sen döv diye adam gönderiyoruz. Sen gidip başkalarına dövdürtüyorsun. Kim dövdü ya? Kim lan bu?
Kenan Bey, ben dövdürmedim. Adamın biri kendiliğinden geldi girdi dövdü.
Ulan bana bak. Benim adamlarımı benden izinsiz dövecek adam daha anasından doğmadı. Kim lan bu?
Cübbeli sarıklı bir hoca.
Ne? Hoca mı? Ne yaptınız Cengiz?
Kenan abi, pasaportçunun eski evinin de yeni evinin de çevresinde pusu kurduk.
Gidin getirin şu kertenkeleyi bana. Kuyruğu elinizde kalmasın ama.
Emredersin abi. Tek parça haline getireceğiz.
Yürü.
Komiserim, kertenkele kesinlikle pasaportçunun eski adresinde olamaz. Buraya gelecektir. Biz doğru yere tezgahı kurduk. Hislerime güveniyorum.
Artık sizinle işim kalmadı.
Amirim bir de şeyi soracağım. İleride polis olmak isteyecek olan gençlere, böyle özellikle gardiyanlıktan gelmiş yetenekli gençlere tavsiyeleriniz neler olur?
Levent kapa çeneni.
Ama amirim biliyorsunuz ben de polis olmak istiyorum.
Levent dikkatimi dağıtıyorsun. Bir sus be oğlum. Getirdiğime pişman ettin ya. Kertenkele değil mi lan bu?
Amirim demiştim size hislerime güvenin diye. Yakalayacağız onu, yakalayacağız.
Sus lan sus. Bütün ekiplere, bütün ekiplere. Benim haberim olmadan hareket etmek yok. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz amirim.
İyi akşamlar.
Kimsin?
Ben Kertenkele. Güvercin Ali gönderdi beni. Birkaç defa gelmiştim, yenge söylemiştir.
Bekleyin, bekleyin,
Bu anı ölümsüzleştirmek istiyorum amirim.
bekleyin.
Pasaport hazır mı kardeşim?
Tamam, merak etme. Ne oluyor lan? Polis! Yürü, yürü! Tüm ekipler harekete geçin! Ne yapıyorsun oğlum sen? Manyak mısın? Gerizekalı mısın? Koşun! Sen nereye lan? Sen nereye?
Kertenkeleyi yakalayacağız.
Lan operasyonun işine s**tim lan.
Ya amirim ya.
Bekle burada, seninle sonra hesaplaşırız.
Hep kelepçe, hep kelepçe. Amirim, amirim.
Dur! Çekil oradan, çekil.
Amirim, kertenkele ve adamlara ateş ediyor. Ne yapalım?
Hay şerefsiz adamlarıyla mı gelmiş? Sahi söylüyorum onu, unutmayın.
Alo. Abi, kertenkele yalnız gelmemiş. Adamları bize ateş açıyor. Ne yapalım abi?
Sen adamların... Sakın onu öldürmeyin. Ayağından vurup öyle getirin o bana.
Peki abi.
Ya bunun vidası nerede ya? Neyse yakalayamaz ki bunlar kertenkeleyi. Amirim! Durma hadi hadi hadi. Polis bunlar polis. Kaçın. Lan polis. Polis polis. Alo. Kenan abi. Kertenkele adamları değilmiş bunlar. Polismiş bunlar.
Allah cezanızı versin Cengiz. Bir polisle sivili birbirinden ayıramıyorsunuz lan. Sakın ha polis vurmayın ha.